Günaydın herkese. Bakın bu beni görürken daha terasta geldi. Ay hareketlere bak. Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün daha iyiyim. Çok kötü oldum bir anda. Bahçeye iniyorum şimdi. Ördekler yumurtlamış. Almazsak yumurtayı kırıp yiyorlar. Alayım yumurtaları, toplayayım. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi ben bugün daha iyiyim. Evet, yumurtalar atılmış oraya buraya şuraya dediği gibi. Ördek yatıyordu, acaba yeni mi yumurtlayacaktı? Evet. Birisi bu. Birisi bu. Evet, şurada da var bir tane. Onu da alalım. Üç. Üç adet yumurtlamışlar. Kedi, yürü kedi. Allah'ım şu kediye bak ya Rabbim. Önüme geçip geçip atıyor kendini yere. Kapıyı da kapatalım. Abdurrahman abi, Müre'nin birisi yumurtlamaya başlamış. İstersen koyalım bak kuluçka makinesine. Nasıl? Evet, yukarı çıkayım bakayım. Çay koydum, kahvaltı edeyim.
Tedbiren yine bir aspirin daha eriteyim, suda içeyim. Tutmasın bugün yine başım diye. Bakın bu çiçek bugün daha çok açmış. Bir şey kırdım. Mandalı kırdım. Bakın ne kadar güzel. Bunlar da açıyor. Her şey güzel işte. Günden güne her şey güzelleşiyor. Bakın bunlar tutmuş da çiçek bile açmış. Bu da sulayınca çamur olmuş, yaprakları gömülmüş hayvan. Bunlar da semizotu yanında çıkanlar, bu çiçeğin yanındakiler semizotu, bunları alacağım, kopartacağım. Büyüyünce. Öyle işte. Size bir merhaba diyeyim dedim. Açılış yapayım dedim. Bugün iyiyim inşallah, iyi olurum. Diyorum ya, tedbiren bir aspirin daha içeceğim. Eriteceğim suda. Gelme gelme üstüme gelme kedi, gelme üstüme gelme. Bakın Allah'ım yarabbim. Hep böyle bu kedi. Ne bunun sıkıntısı bilmiyor. Sevdirsin diye mi yapıyor yoksa pirelendi kaşınıyor da ondan mı öyle yapıyor? Böyle işte. Arkadaşlar aspirin içiyorum ama e, şey, en düşük şeyi ağrı kesici aspirin olduğu için bana iyi gelmeyecek gibi geliyor ama geliyor yani, iyi geliyor çünkü ben ağrı kesici, diğer ağrı kesici ilaçlardan, haplardan içemiyorum. Tüp mide ameliyatı oldum. O ağrı kesiciler de hiç yaramıyor. Bir kere bilmiyordum, yuttum. Vallahi on beş yirmi gün falan hiç yemek yiyemedim. Midemde sanki böyle bir, ne diyeyim size, sopa var gibi, hani böyle bir kazık var gibi. Yedikçe battı, yedikçe battı. Herhalde midemde bir şey zarar verdi, mideme ağrı kesici. Onun için şimdi şey alıyorum, aspirin alıyorum. Onu suda eritti. Altındaki e, pütürlü yeri suda kalıyor. Suyunu içiyorum ağrı kesici olarak. Öyle yapıyorum artık, öyle buldum şeyini yani, bir yerim ağrırsa.
Öyle baştan iyi gelmeyecek gibi geliyordu bana. Hep ağır ağır kesiciler yutuyordum. Böyle migrenim tuttuğu zaman belim, belim ağrıyor çok. Belim tuttuğu zaman falan hep böyle ağır ağrı kesiciler içiyordum. Bak şimdi sırtıma atladı oradan otururken. O oturuyor şimdi sandalyede. Hareketlere bak, hareketlere bak. Ondan sonra öyleydi yani. Ama şimdilik aspirini idare ediyoruz. Eğer çok böyle geçmeyecek gibi bir ağrım olursa o zaman da iğne yaptırıyorum. Ağrı kesici iğneler yaptırıyorum. Öyle işte hayatıma devam ediyorum yani. Öyle bakalım, görüşürüz yine gün içinde. Evet arkadaşlar, bugün ne iş yaptığımı göstereyim size. Şuraya şunu koydum. Ektiğim bir sürü çiçekler tabii ektim ektim. Bunlara yer lazım. Böyle bir yer yaptım bunlara. Ama şimdi, şimdi diyorum ki böyle hazır saksılardan mı hepsini mi koysam da bir örnek olsa böyle burası diyorum. Öyle yapacağım herhalde. Hepsi bir örnek olsun. Hazır saksılardan koyacağım onlara. Biraz da yakışıklı dursun, güzel dursun. Öyle yapacağım işte, buraya koydum. Bir tane de şuraya koydum. Bir de şuraya uzattım bir tane tahta. Bunun üstüne de koydum. Daha da koyacağım yani. Yani bu kadar çok ekersek o kadar da çok işi olur. Ay, oturayım deneyeyim bakayım. Merdiveni aldım aşağıdan. Mutfak dolaplarını sileceğim şimdi. Çekeceğim onları da size. Sabah beri bunlarla uğraşıyorum. Biraz keyifsizim. Dünden kaldı herhalde. Sabahtan iyiydim ama ya böyle az yediğim için de halsiz kalıyorum hiç. Dermanım olmuyor. Biraz iş yapıyorum, biraz oturuyorum. Biraz iş yapıyorum, biraz oturuyorum. Ne yapayım? Elimde değil yani. Elimde olmadan öyle oluyor. Allah herkese iyilik, sağlık versin ya Rabbim. Böyle işte. Bakalım şimdi mutfak dolaplarına girişeceğim. Onları silerken de size çekeceğim. Hava bugün güzel ama rüzgar başladı. Çok rüzgar var. Hadi bakalım, görüşürüz mutfakta. Evet, mutfak dolaplarını sileceğim dedim ama ben yemeği unuttum. Şimdi bu fasulyeleri ayıklayıp da yemeğe koyayım. Ben dolapları silerken bir uçtan da yemeğim pişsin. Geç oluyor, saat kaç oldu bilmem. Akşam oluyor, yemek de olsun bir uçtan. Karnımız acıkacak tabii, akşam oluyor. Akşam yemeğini yetiştirelim bunu da. Bunu ocağa koyduktan sonra mutfak dolaplarına girişeceğim Allah kısmet ederse.
Evet, şimdi soğanlarımı da soyayım. Bu şeyi takmaya geldiler ya. O termosifonu delerken her tarafı batırdılar. Nasıl her yerim toz, sanki işte süpürülmüş, ne toplanmış, ne silinmiş gibi oldu mutfak. Şimdi yeniden gene her yerini sileceğim. Şu yemeği de koyayım. Mutfak raflarını sileceğim. Yerleri sileceğim. Takılan termosifonu sileceğim. Şu sıradaki bardaklarımı yeniden makineye attım, yıkayacağım. Bakın burada fincanlarımı, şeylerimi çıkarttım. Bakın burada fincanlarım var. İşte ıvır zıvırlarım, tahta kaşıklarım, her şeylerim toz olmuş. Her şeyler. Onları halledeceğim. Kimisini makineye atacağım. Makineye gidecekleri. Elde olanları elde yapacağım. Öyle işte. Yani durmadan durmadan iş çıkıyor bana. Önce yemek yapayım. Yemek gece kalmasın. Ondan sonra bir daha halledeceğiz. Yufkalarım var. Bir de hamur yapacağım. Şeyin yanına, taze fasulyenin yanına. Çünkü eşim sadece fasulyeyle doymuyor. Hemen başlıyor makarna yapmadım mı? Pilav yapmadım demeye. Ben de o yufkaları yapayım da yufkalarım bozulmasın. Kullanılsın, yensin onlar. Böyle de soğan da çürümüş. Soğanın içi çürümüş şurası. Aa, bunu da içi çürümüş. Soğanlar da bozuluyor.
Soğanlar, soğanlar, çok. Bunlar. Az önce biraz çorba da yapmıştım. Çorbam da var. Zaten taze fasulye de yarım kilo aldık. Az kişi, azız yani. İki kişiyiz de yarım kilo aldım. O da bize yeter. Yeter de artar bile. Şunu da içini durayım bakayım. Balon daha sığmadığım için böyle böyle. Fasulyelerimi bir kere daha yıkayayım. Yağlarımı yeni doldurdum. Zeytinyağlı yapacağım tabii. Domates alayım. Domates yapacağız.
Böyle hepsini çiğden koyuyorum. Aha, burada da fark etmemiş. Domatesini de atalım. Şimdi domates koyduğum için sadece biber salçası koyacağım üstüne. Böyle. Yeterli zaten. Kesin şekerini. Böyle böyle böyle. Biz biraz tatlı severiz. Tatlı olursa hoş oluyor.
Bir.
Evet, bu kapak da küçük geldi. Ama biraz böyle ilerletecek artık. Onun kapağı, cam kapağı vardı, onu kırdım. Evet, fincanlarımı böyle yerleştirdim. Şimdi çalıştırayım makineyi. Sonra da şuradakilerini yıkayayım. Devam. Evet, fasulye çöplerini alayım. Karpuz zamanı geldi arkadaşlar. Bakın bu eşim bu bıçağı sadece karpuz kesmek için aldı. Karpuzlar büyük olduğu için bakın döner bıçağı gibi.
Evet arkadaşlar, ben geldim yine terasıma. Size veda etmeye geldim. Videomu yayınlayacağım. Ee, mutfak dolaplarını sileceğim. Böreğimi de yapacağım. Böreğimi de yaparken çekeceğim. Dolaplarımı silerken de çekeceğim. Ama yarınki videoya ekleyeceğim onları. E, çünkü bir iş yaparken başka bir şeyler çıktı. Onlara yapmak zorunda kaldım. Dolaplardan börek biraz erteledim. Şimdi yapacağım onları. Geç olduğu için artık yayınlamam gerekiyor videomu. Size veda edeyim dedim. Bakın yeni yaptığım güzellikler. İşte öyle. Şimdi size veda ediyorum. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Beğenilerim çok azalıyor. Lütfen beğeni yaparsanız çok sevinirim. Abone olun, yorum yapın. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar, bugün itibariyle seksen beş kişi olduk. seksen beş tane komşum oldu. seksen beş tane arkadaşım oldu. seksen beş tane sevenim oldu. Sevdiklerim oldu. İnşallah daha nice seksen beşler oluruz inşallah. Büyür. Kanalımız büyür. Beraber büyürüz inşallah. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diyorum. Hemen gidip böreği yapıp tabii çekim de yapacağım size. Yarın görüşürüz inşallah. Görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Bay bay. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim.